Oh, Allah'ım sana çok şükür. Tekrar izleyen arkadaşlara 4. bölümden selamlar. Bu gece finali 4. bölümle yapıyoruz. Böyle yorucu geçen bir günün ardından da 4 bölüm yayın çıkartabildiysek biz bu yayın işlerini Allah sağlığımızı bozmadığı sürece 90 yaşımıza kadar yaparız inşallah. Öyle duruyor. Son bölümde tabii chat'e bağlı. Şimdi yayına ilk gelenlerin açtığı konulara bağlı ama yine ilk 3 bölümde olduğu gibi chat tutuk kalırsa son bölümde biraz Galatasaray'a değineceğim. Çünkü Trabzon'dan galip gelip sadece bir puana şampiyonluk kaldığı gecede hiç Galatasaray konuşmadık. Osimhen'e de Galatasaray parasını hazırladı, hazırladı, hazırladı. Kalacakmış gibi kendimizi şartlandırdık ama galiba o da gidici. Hem YouTube Galatasaray kanalına vermiş olduğu röportajda hem de maçtan sonraki röportajlarında bir tık gidecekmiş gibi duruyor. Yabancı basında da Juventus'la görüşmelerin çok ilerlediği falan yazıyor. Icardi'siz ama çok daha üst model bir forvet Osimhen'le bir sezonu daha bitiriyoruz. Bu sezon geçen sezon ve ondan önceki Galatasaray'ın şampiyon olduğu sezonlara nazaran biz Galatasaraylılar biraz daha rahat bir stressiz sezon geçirdik. Bunun nedeni Galatasaray'ın çok iyi oluşundan değil, puan farkının erkenden açılmasından değil. Son iki sezona göre Fenerbahçe bu sezon daha kötüydü. Tabii Fenerbahçeliler realist bakamaz. Onlar duygusal baktıkları için bunu onlar görememiş olabilirler. Şu an mutlaka görüyorlardır ama iş işten geçti artık. Biz daha lig başladığında Galatasaraylılar olarak önceki iki sezona göre daha kötü bir Fenerbahçe'nin olacağını bu sene görmüştük. O yüzden çok yani son iki sezona göre çok daha az stresli bir sezonu bitirmiş olacağız ve dolayısıyla bu sene herhalde şampiyonluk konvoyuna falan da katılmayacağım. Geçen sene katılmıştım. Katılma nedenim de yayınlarda Fenerbahçeliler son haftalarda çok kızışmıştı şampiyonluk yarışı. Fenerbahçeliler şampiyon olacaklarına o kadar inanmışlar ki çok hırslı yorum yapıyorlardı şampiyonlukla ilgili.
Ben de onlara inat şampiyon olursak çıkmayacaktım kutlamalara ama size inat çıkacağım demiştim. O yüzden çıkmıştım geçen sezon konvoya. Bu sezon çok büyük ihtimalle çıkmam. Ama dükkanı kapatacağım zamana falan denk gelir. Orada konvoyu görürüm. Gene dayanamam. Oradan direkt hadi bakalım biz de konvoya devam gibi bir şey doğaçlama olabilir ama plan olarak yok. Benim hamster gene başladı kafesi kemirmeye. Bunların derdi tasası bitmiyor. Dişisi duruyor, erkeği başlıyor. Erkeği duruyor, yavrusu başlıyor. Şuraya bak, evi delecek. Metal kafesi parçalamaya çalışıyor. Evi delecek. Allah rızası için şuna ben bir bakayım, bir el atayım. Bu ne yapacak? Bu evi yıkacak bu hamster. Seni döverim ya. Niye oğlum ortalığı ayağa kaldırıyor? Ne? Ne ortalığı ayağa kaldırıyor? Ne ortalığı ayağa kaldırıyor? Ne istiyor? Ne istiyor? Gel. Ekmem var, suyum var. Yatağım var, döşem var. Ne istiyorsun ya? Eyvallah Bornovacım. Canım biraderim benim. Sağ ol brocum. Bak ne oldu? Boran 3. bölümde kapama kapama diyordu. Ben Boran'a gel gel diyor muyum? Veya gelme diye sitem ediyor muyum? Nerede Boran? Boran uyuyor. Biz de yatalım gidelim. Yarın pazar oluşuna aldanmayalım. Vahşi kapitalizm bizi bekler. Kapitalizmin pazarı, cuması, dini yok. Yarışta kalmak için koşmaya devam etmek zorundayız. Of.
E hadi de bayramlaşalım, gideceğiz son bölüm. Desenize biz bayramı her saat kutluyoruz. Biz senden daha deliyiz. Yemin ederim inanırım. Allah'ım sana çok şükür ya. Var mı lan son bir sigaralık kahvemiz? Vallahi var. Şimdi son bir sigara içeriz abi. Bir saat önce yaptığımız kahveyle. Tam uyku saatimiz de gelmiş zaten. 3 gibi uyuduk mu? Bok uyuruz 3 gibi. <laughs> 3 gibi yatağa girmiş olalım biz de. Allah bereket versin. 4'te de uyusak olur. Her gece böyle diyorum. Gene bu aralar 5'i 6'yı bulmaya başladı. Ya uyanamıyoruz ya da uyumuyoruz. Bütün gün uykusuz zombi gibi geziyoruz. İkisi de çok büyük zarar. En kötü şartlarda saat 4'te tam uyumuş olmam lazım. Abi işte hayatta olumlu ve olumsuz şeyler geleceği etkiliyor. O yüzden küçük olumlu şey, küçük olumsuz şey diye bakmamak lazım bazı şeylere. Hepimiz bu uyku düzenini aylak kaldığımız zamanlarda bozuyoruz. Aylakkan diyoruz ki ulan zaten yarın bir işimiz yok, aylakız. Yani 3'te yatsam ne olur, 5'te yatsam ne olur, hiç yatmasam ne olur diyoruz. Bu negatifliği bayağı bir küçümsüyoruz. Ama küçümsediğimiz negatiflikler uzun vadede bu sefer zararlı oluyor. Yine küçümsediğimiz pozitiflikler var. Bunları da küçük gördüğümüzden yapmıyoruz. Halbuki yapsak o küçük pozitiflikler de uzun vadede faydalı olacak. Kas gücü gibi irade gücümüzü geliştirmemiz lazım abi. Üşengeçlik basit bir şey gibi durabiliyor ama değil. Çok tehlikeli bir şey. Abi bu gece öyle oldu. Bornova Erkek Öğrenci Yurdu. Ama benim tezim doğru. Yani ne yapıyorlar biliyor musun? Yoklar değil. Bayağısı geldi gene her zaman olduğu gibi. Birinci bölüme, ikinci bölüme falan. Yaptıkları şey şu abi. Değer verdiğim insanlardan kimse yazmayınca değer verdiğim insan da yazmıyor. Diyor ki Sezgin bunların alayını, hani yayına devamlı gelenler, benim değer verdiğim insanlar, bunların alayının anasına sövsün diyor. Bunların hepsine kızsın diyor. Bunların hepsini siktir etsin diyor. Ben diyor nasıl olsa Sezgin'in gönlünü alırım diyor. Anladın mı? Ama her gece gelenlerden, değer verdiğim insanlardan iki tanesi yazdığı an bu sefer kendi dışarıda kalmaktan korktuğu için üçüncü olarak herkes yazmaya başlıyor. Mevzu bu abi. O yüzden geldiklerinde hep beraber geliyorlar. Gelmediklerinde de hiçbiri o yüzden olmuyor. Bu tesadüf olamaz yani. Bunu defalarca yaşadım. Geldim hepsi birden burada. Her gece gelenlerin gelmedim hiçbiri burada değil. Çok tehlikeli düşünceler ha. Allah sevdiklerine, yakınlarına kolaylık versin. Böyle hesap kitap yapan insanlarla yaşamak çok zordur. Bize de YouTube'da öyleleri denk geldi. İstisnaları tabii ki vardır. Onlar kusura bakmasın. Benim için sorun değil. Ben burada geceden geceye chatten muhatap oluyorum ama Allah yakınındaki insanlara, esnafına, akrabasına kolaylık versin. Böyle insanlarla yaşamak çok zor. <laughs> Faik bu gece kimse sormadı gerçekten ya. Vallahi kimse sormadı. Bak dördüncü bölümdeyiz. Üç tane yayın yaptık. Bu dördüncüsü. Kimse sormadı bu gece. Yorgunum. Başım ağrıyor. İyi değilim. İyi değilim mi ağzımdan duyunca mutlu olanlar var ya. Olun aman okuyayım. Benim size gene bir lafım yok. Olun.
İyi değilim ama iyi olmayışımla da iyiyim. Şikayetim, isyanım yok. Tabii ki iyi olmadığımız da olacak. Hayat bu. Hep iyi yok. O yüzden iyi olmayışım da beni kötüye götürmüyor. Bu halimi de seviyorum. Bu halimi de kabulleniyorum. Biliyorum ki yarın iyi olacağım. Olmadı mı? Bir gün gecikir, öbür gün iyi oluruz. Bir yerde iyi olacağız. Fakat o iyi gidişle bir yerde kötüye gene dönecek. Bunları bildiğim için iyi oluşum da iyi. İyi oluşumdan da memnunum. Yok canım, öyle yeşil çaylık falan bir durumumuz yok diyoruz ya. Mevcut durumu kabullendik. İyiyiz yani o yüzden. Değiliz ama iyiyiz. İşte bir Galatasaray'ımız var bize her fırsatta moral veren. <laughs> Allah Galatasaray'ımızdan razı olsun. Gene bize bu akşam moral verdi. Artık sigara günün sonunda artık hakikaten bunu bıraksam mı dedirttiriyor. Ama yeni günün başında ilk aradığımız şey ekmekten sudan önce gene o oluyor. Oh. Harbiden de doyduk gene. Kahveye de doyduk, sigaraya da doyduk, ticarete de doyduk, muhabbete de doyduk, insana da doyduk. Günün sonunda gene elhamdülillah her şeye doyduk. Evet arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Geceniz hayır olsun. Yayın tekrarlarını izleyenlere de selam olsun. Bu gece yayınlara katılanlara da selam olsun. Allah'ın sabaha eriştirdiği kullardan olun. Sağ salim geceleriniz olsun. Hadi bakalım. Yarın.